Hadi oğlum Croc, göster kendini. Evet, şimdi Moxie ability'siyle atağını da arttırdık. Tailwind'e kaç tur var hocam? İki tane daha öldüreceğiz. 1, 2, yani büyük ihtimalle alır burayı. Ulan surf mı attık ona? Allah kahretmesin ya. Oğlum sen kendi arkadaşını mı öldürdün? Gerizekalı ya. Gerizekalı Blastoise'im benim. Zodiac tabletlerin sonuncusuna geldik. Event'in son saatleri artık. Şimdi Crocodile'la saldırıya geçiyoruz. Bir yandan Salamence. Evet, Hydration'ı da öldürdük. Son iki Pokemon'u kalıyor. Damage yetmiyor. Zodiac'ların sonuncusu. Ve evet, Event'in son dakikalarında işte Zodiac Tangzagung.
哈哈格状。
Ya bu nasıl bir item ismidir güzel kardeşim ya. Böyle item ismi mi olur ya? Ben artık Çin eventi görmek istemiyorum ya. Ramazan geliyor. Ben artık Ramazan eventi görmek istiyorum. Bu nedir ya? Hani bizim eventler nerede? Hani bize etkinlik yok mu? Elin Çinlisinin etkinliği var. Gavurun etkinliği var. Hristiyanın etkinliği var. Yok cadılar bilmem nesi. Nerede abi bizim Ramazan? Ramadan nerede? Ramadan. Artık yeter. Artık yeter. Tangzuang itemi kaç paraymış hocam? 2,5 milyon hocam. Kafayı yemeyin ya. Kafayı yemeyin. Buna 2,5 milyon veriyorsunuz. Bu nerede? Ne takılıyor bu? Ne ne? Sat hemen bunu hocam. 2 milyon 599'a koyalım hocam. Elin Çinlisi giyerse giysin. Bizi hiç ilgilendirmiyor bu durum ya. Zengin oluyoruz. Bugün zengin oluyoruz arkadaşlar. Hiç maceraya gerek yok. Bak ben size söyleyeyim. Kaç tane topumuz var? 30 tane Mysterious Chairs Ball. Sürçülisan ettiysek affola. Sıkıntı yok. Hepsini satacağız. Tanesi kaç paraymış bakalım hemen. En ucuz fiyat 72. Hemen hızlı bir hesap makinesi. Ben de 30 tane var. 30 çarpı 72'den. Hocam 2 milyon 2 milyon 160. Ya hocam. Ya bunu satmayı da ben ne yapayım ya? İtem olarak bunu koyduk. 30 tane hocam. Tamam mı? Hocam bu tanesi, tane fiyatı değil mi hocam? Aman hocam. Toplam fiyata bakın hocam. 2 milyon 100 geliyor ya. Ya biz nerede bulduk bu parayı? Bak şimdi nerede bulduğumuzu göstereceğim. Sıkıntı yok. Hocam biz satalım bunu. Güle güle toplar. Güle güle size. Tamam mı hocam? Kaç tane var? 40 tane de bundan mı var hocam? Kaç para hocam bu? Bu da 4600 mü hocam? Hocam bunu da satabilir miyiz çok hızlı bir şekilde? Ya hiç işim olmaz hocam. Hocam buradan da alayım ben paramı. Açan arkadaşlar hayatlarında başarılar. İnşallah güzel şeyler çıkarlar içlerinden. Hiç sıkıntı yok hocam.
Öbür dümen dümbeleğin de satılmasını beklerim. Bak şimdi bizim kaç paramız olacak ben size göstereceğim bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Event bu yüzden var arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Hop o da satıldı. 30'u da birden satıldı. Geldi para. Bak şimdi seyret. Bak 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 zengin olduk. Bak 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 bak. Oo 1 2 3 lay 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 lay. O poke dolar. Lay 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 lay. O poke dolar. Al abi. Şimdi bak. Shiny Amoonguss almıştık hocam. Flipping yaptık. 4 milyon aldık. 4 milyon 888'e satıyoruz hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Hop aldık paramızı. Hocam eventleri yaptık. Topları topladık. Zodiac'ları topladık. Gittik 12 tane trainer'ı dövdük. Oradan gelen item. Sattık. Çinlilere sattık hocam. Bizim işimiz yok. Tamam mı? Sattık hocam. Aldık mı buradan da 2,5 milyon? Tık aldık. Hocam poke toplar. 30 tane. Arada bir açtıklarımız oldu. Yalan olmasın bir açtıklarımız oldu. Neden satmamız gerektiğini çok hızlı bir şekilde anladık. Şöyle 4-5 tane bir açtık. Hemen satmamız gerektiğini çok hızlı ben idrak ettim. Olaya tamam bunu da sattık. Bunlar da çer çöp çıkıyor içlerinden zaten bunların. Birkaç güzel bir şey çıkıyor. İnşallah alanlara güzel çıksın. Hiç sıkıntı yok. Hocam onları da oradan sattık. Buradan da sattık yakaladığımız Pokemon'lardan da burada biraz eventte yakaladığımız Pokemon'lardan da satılacaklar var. Hocam 15 milyonu gözü kırptı mı o hesap? Allah'ım işte bu. Ya insan böyle kendini zengin hissedince bir hoş oluyor biliyor musun yani? Paranın varlığı bak. Aman Allah'ım bu nasıl bir tehlikeli bir şey ya. Tuncel Kurtiz diyor ya zengin olma tehlikesini atlattım diyor. Aman Allah'ım biz o hastalığa mı yakalandık yoksa ya? Yapmayın çocuklar ya. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Hayat bir günde bize gülsün ya. En azından bir günde bir oyunda bize de gülsün yani hayat, anladın mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Pokemon'la kalın. Bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Videolara like, yorum falan. Öpüyorum sizi. Ciao.